Dostlara merhaba. Odesa'dan merhabalar. Herkes tabi savaş haberleri, tansiyon yüksek olduğu için daha değişik bilgiler bekliyor. Fakat Odesa'da normal bir pazar günü. Ailemizle gezmemizi yaptık. Yunus Parkı'na gittik. Yunus gösterisi izledik. Gündem burada sıcak. Rusların Ukrayna üzerinde oluşturduğu baskı, evet, silahların gölgesinde insanlar normal hayatını devam ettirmeye çalışıyor. Biz de bunlardan bir tanesiyiz tabii ki aile olarak. Fakat işin doğrusu normal hayata, sosyal hayata yansımış bir savaş baskısı olduğunu söyleyemem. Zaten insanlar da 8 yıldır bu savaşın içinde olduğu için çok da önemsemiyorlar. Gün sonunda azdan az çoktan çok gider diyorlar herhalde. Evet, biz de Betty ile gezmeye çıktık. Güzel köpeğimle. Evet, bakalım nereye gidiyor. Koş kızım, koş. Aferin benim güzel kızıma. Aferin benim güzel kızıma. Arkada bir boş arazi var, orada gezdirmeye çıkardım köpeği. Bundan sonra böyle kısa videolar çekip en azından günlük hayatla ilgili burada ne olup bittiğine dair de bilgi vermeye çalışacağım herkese. Herkese selamlar. Barış dolu, sevgi dolu günler. Bay bay.